Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz sizce? Gördüğünüz gibi Frank abimiz de burada yine böyle ugu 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 yapıyor. Yani ne çekiyoruz? Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım diyeceğim ama öncelikle tanıtım yapmam gerekiyor ve birkaç kelime demem gerekiyor. Sizce ben artık sizce bence artık siz o kelimeleri biliyorsunuz. Like, abone, yorum, paylaş. Bu kadar. dört. Çok basit arkadaşlar. Teşekkürler. Ve arkadaşlar tabii ki de şunu da şunu da diyeceğim. Eğer kanala altı tane altı tane like gelirse tam tamına üç tane yeni video geliyor. Unutmayalım lütfen. üç üç videonun bir tanesi Samuray oy-, Samuray oyunu oynadık. İkincisi İkincisi de İkincisi de arkadaşlar neydi? Brawl Stars'ın üçüncü bölümü. Dö dur, dur, ikincisi oydu. Üçüncüsü de erkek kardeşimle beraber gülmeme challenge yapacağız yani. Zorlu bir challenge olacak. Umarım desteğinizi bekliyorum. Like atın, abone olun ve pay yorum yapın yani, bu kadar. Bir tane bak yani bir şey mi? Yorumunuzda bile beğendim, güzel bak beğendim kelimesi beğendim deseniz bile benim için yeter arkadaşlar, lütfen. Beğendim deyin yani, anlıyor musunuz? Güzel olmuş, aferin sana deyin yani. Çünkü ihtiyacım olan bunlar. Kötü yorum yapmaya gerek yok yani. Hmm. Bir Frank daha var. Neyse şimdi kutu kasacağım. Evet. Aman tam. Aa, aa hayır hayır. Hayır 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 hayır. Colt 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 Colt. Colt hayır. Hayır sen bunu istemiyorsun, hayır. Sen iyi bir adamsın. Sen iyi bir insansın. Hayır. Hayır sen iyi, iyi bir insansın sen. Sen iyi ananız. Tövbe estağfurullah. Bana yap. Bibi de Bibi de korsan kostümü giymiş böyle yapıyor. Fı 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 yapıyor yemin ederim ya. Nasıl bir eldir bu ya? Yapmayın etmeyin ya. Gün ben orada bir garip bir garip frengim. Ben orada bir garip fren bir bir garip frengim. Onlar bana ne yapıyor? Neyse suyundan büyüdüm. Evet. Devam edebiliriz. Aa, pop. Bunun adı ne? Rico, Rico evet. Aman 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 çık çık çık. Bak baz. Buz. Baz mıdır? Neyse. Evet, iki kere öldük. İki, kere, iki elde atacağız. Yenebilirsek artık. Yenersek oyun devam. Yenemezsek devam yok. Bir dakika.
Neyse. Evet. Devam. Umarım kardeşimi tanımak istersiniz. Yani iyi bir çocuktur. Evde kan ağlatıyor biliyor musunuz? Beni dövüyor. Şaka şaka. Evet hadi devam edelim. Evet, hadi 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 hadi. Vur vur vur. Boşa vurmak hayır. İşte aman tan. Hayır. Bana ne ya? Beşinci olduk kardeşim ama yine evet. Bakın iki. iki ikidir kardeşim, sıkıntı yok. iki ikidir. Tamam. Bir el daha. Dedik kupa kazanmamız lazım, yoksa olmaz. Yoksa kötü olur. Neden? Adam öldürmek daha iyi ya. Ne, ne bak bahtsız bir el bulur. Biraz su içeyim yine. Uğurlu olsun diye. Frank'e bak, çok garip bir tane daha Frank var. İyi ki bunun gümüşünü alacağım bir ara. Frank'in. Orada Mortis pusuda bekliyor. Bizi de öldürecek. Ama öldüremez o. Çünkü bizim sevgimiz var. He, arkadaşlar bu arada Çöp Adam Savaşları diye bir bölüm bölümlerimiz de olacak. Aa, tamam. Tamam diyorum. Tamam dediğine göre hadi onunla beraber gidelim. Tamam dedi o da, tamam. O zaman hadi ya. Bizi kötü yere götürüyor. Oğlum bizi öldürmezsin değil mi lan? Bu arada bir şey mi var arkadaşlar? Eğer o bizi öldürmeye kalkarsa onu yememiz çok zor olur. Arkadaşım dur, şimdi sana vuracağım ya. İşte şimdi sana vuracağım. Sonra beraber kavga edeceğiz. Yapmaya gerek yok yani, kötü. Kötülük istemeyiz. Öldü galiba. Neyse ben. Anam! Anam! He o, o Mortis, o Mortis değil. Anam. Arkadaşlar fark ettiniz mi? E, az daha ölüyorduk. Az daha geberiyorduk arkadaşlar. Kim ayakta kaldı ya? Anam Colt. Evet, ne demişim? Ben bir videomda ne demiştim? Demiştim ki Colt mezarımda Colt öldürdü yazsın. O videonun üzerine yine geçeceğim de nasıl geçeceğim bilmiyorum. Hadi şimdi kapatalım hele bir dakika. Bir şey, evet hadi bay bay, size iyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın. Video istiyorsanız kanalıma girip oradan videolara bakabilirsiniz. Hadi iyi günler. İyi akşam, iyi geceler. Çünkü şu an burada akşam. Hadi bay bay.